P R P deyince plateletten zenginleştirilmiş plazma, yani diğer bir deyişle kanın, kendi kanımızın çeşitli hücrelerinin ve dolayısıyla büyüme faktörlerinin konsantre edilmiş hali olarak düşünebiliriz. Bu yöntem bin dokuz yüz yetmişlerde aslında keşfedilmiş. bin dokuz yüz seksen yedi gibi İtalya'da uygulanmış. bin dokuz yüz doksanlardan sonra da daha popüler bir hale gelmiştir. Çeşitli uygulama alanları mevcut. Özellikle kronik tendinitler, osteoartropatiler, kellik gibi alanlarda uygulanabiliyor. Yine diş hekimliğinde, ağrı tedavilerinde de uygulamaları mevcut. En yaygın kullanım alanlarından bir tanesi de tabii ki kozmetik uygulamalar. Çünkü yapılan çalışmalarla intradermal, yani deri altındaki hücrelerde hücre yenilenmesinde bir artış saptanmış. Yine bunun e, takibinde tip bir kolajen ve çeşitli e, bağ dokusu proteinlerinin de yapımında artış saptanmış. Dolayısıyla ciltte bir yenileme ve e, yenilenme ve cilt e, yaşlanmasını geciktirici bir etkisi olduğu kanıtlanmış durumda. Dolayısıyla e, bu şekilde uygulamalar yaygın olarak yapılmakta. Biz de hastanemizde botoks, dolgu uygulamalarının yanı sıra P R P uygulamalarını da yapmaktayız.